Herkese merhabalar. BizTek, siz hepiniz serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Züler'le ile birlikte seçim sonrası dolar beklentilerini ve net yabancı para pozisyonu en yüksek şirketleri inceleyeceğiz. Hoş geldin Züler. Hoş buldum. Saat nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Gerçekten seçime az bir zaman kaldı. Burada baktığımda yaklaşık 33 gün kadar kaldı. E seçimle birlikte tabi dolar TL fiyatlamaları da sürekli değişiyor. Şu anda da zaten Nisan ayına dolar hani hızlı bir giriş yaptı. Şu an baktığımızda işte kur 19.24'ün üzerinde 19,24 TL'nin üzerinde ve hani bu seviyenin üzerinde kaldıkça aslında acaba daha da yükselecek mi korkuları gelmeye başladı. Farklı farklı kurumlardan bu arada e, raporlar almaya başladık. Dolar TL'de hedef beklentileri var. Özellikle seçim sonrası dönemde seçim e, sonuçlarına göre fiyatlamalar belirleniyor. Bazıları seçim sonuçları ne olursa olsun dolarda yükselişin geleceğini düşünüyor ve durumda böyleyken aslında o dolardaki yükselişe karşı Güçlü olabilecek şirketler hangileri? Bugün bunu konuşacağız değil mi? Net e, yabancı para pozisyonu en yüksek şirketler aslında bize bunu söylüyor. Evet senin de söylediğin gibi Zülal seçime kısa bir süre kaldı. Hem hal böyle olunca da aslında şirketlerin beklentileri, e, doların e, ne olacağı çok merak ediliyor. Bu konuda aslında senin de fikirlerini almak istiyorum. Aslında şöyle siyasi cevapları var. O kısma hiç girmeyeceğim ama şu anda günceldeki politikaları yapılanlara baktığımızda Mesela kur korumalı mevduatlar %11.5'dan %25'lere kadar çıktı. Çünkü neden ne oldu? Faiz tavanı ve vade sınırı kaldırıldı burada. Yani bunlar bile dolardaki o yükseliş hareketinin o sürekli böyle hani bir 19'u aştı şimdi böyle 20'lere doğru bir gidiyor geliyor arada arabantta o yükseliş hareketini durduramıyor. Çünkü belirsizlik var insanların e, güvenli liman arayışı söz konusu böyle zamanlarda dolar ya da işte altın gibi güvenli limanlara olan talep e, artar. Yani bunu biz gördük Amerika tarafında da böyle oldu mesela faiz artış süreci mesela o tarafta Fed'in faiz artış süreci doları e, güçlendirdi. Çünkü yani faiz getirisi var bir kere doların minimumda. Dolayısıyla hani şu anda da seçim belirsizliği söz konusuyken dolardaki yükseliş beklentileri çok normal karşılıyorum. Siyasi tarafa az önce de söylediğim gibi hiç girmeyeceğim ama seçim sonucuna göre buradaki beklentilerin de aslında gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazıları mesela dolar yani seçim ne olursa olsun yükselecek beklentisine sahip. Yani ya da işte farklı senaryolar halinde farklı beklentiler var. Şimdi onlara değineceğiz ama dolardaki yükseliş günün sonunda hem şirketlerin karlılıklarını etkileyecek. İthalat yapan şirketleri özellikle mesela ithalat yapan şirket sonuçta dolar ödemesi yapıyor. Bu şirketin ne oluyor mesela borçlandığı miktar artıyor haliyle dolar yükselim ya da ihracat yapan için de farklı bir perspektif var. O da mesela e, dolar kazandığı için o doların yükselmesini istiyor. TL'nin değer kaybetmesi onun işine geliyor aslında. Burada günün sonunda gerçek yani bir, önümüzde bir gerçek var. Dolar e, yükselebilir. Seçim belirsizliği dolardaki o yükseliş hareketini destekleyebilir. Farklı farklı hedefler var konuşacağız. Ama günün sonunda biz eğer bir yatırımcıysak burada hangi şirketlere yatırım yapmalıyız bunu konuşmamız gerekiyor. Çünkü senin de bildiğin gibi do, yani bazen avantajlar vardır ve bu avantajları kovalamak gerekiyor değil mi? Hatta şöyle de bir durum var. Yani seçim sonucu ne olursa olsun doların artacağı yönde bir rapor hazırlamış HSBC Global. Dolar TL için yıl sonu tahminini 21 TL'den 24 TL'ye çıkardığını belirtmiş. Yayınladığı raporda 14 Mayıs'ta yayınlamış bu arada bu raporu. <laughs> Yayınladığı raporda TL'nin uzun ve orta vadeli görünümünü seçim sonucu ne olursa olsun TL'nin değer kaybını muhtemel olduğunu işaret etmiş. Evet yine Bank of America'nın da bir hedef şeyi var, dolar beklentisi var. O da 24 TL seviyesini hedef olarak göstermiş. Yine Morgan Stanley analistleri de seçimi kim kazanırsa kazansın yani sonuç ne olursa olsun doların 24 TL ile 27 TL arasında olacağını düşünüyor baktığımızda burada. Morgan Stanley'nin belirttiğine göre de özellikle muhalefet tarafının seçimi kazanması durumunda bu hareketliliklerin daha fazla e, olacağı düşünülüyor. Hatta farklı senaryolar da var. E, Türkiye'nin kredi notu görünümü negatife çeviren Standard Poor's da 2022'nin sonunda 13 lira, 70 kuruş olan dolar TL'nin 2023'ün sonunda da 24 TL olacağını öngörmüş. Hatta uzun vadeli hedefte 2026 yılının sonunda da 29 TL olacağını belirtmiş. Tabii kademeli bir yükseliş öngörmüş. Evet. 24'te 27, 25'te 28, 26'da yani 2026'da da 29 seviyesini öngörmüş. Yani dediğim gibi farklı senaryolar var. Standard Chartered'in raporuna baktığımızda orada Faruk Paşa'nın ekonomist Faruk Paşa'nın belirttiğine göre kim kazanırsa kazansın yine dolar TL yükseliş kaydedecek. E, yükselişin seyrinin seçimin sonuçlarına göre değişebileceğini de düşünüyor. Mesela Millet İttifakı seçilirse sınırlı olabileceğini de söylüyor bu yükseliş hareketinin. Orada özellikle ortodoks ekonomi politikalarından bahsediliyor. Yani ortodoks ekonomi politikası nedir? Tüm dünyada geçerliliği kabul edilmiş. Diğer ülkeler tarafından da aslında uygulanan ekonomi politikalarının uygulanıp uygulanmadığı. Türkiye'de biliyorsun aslında biz e, biraz daha farklı bir ekonomi politikası yürütüyoruz. Özellikle faiz artışları konusunda, enflasyonla mücadele konusunda. Nasıl bir fark? var dersen mesela Amerika örneğiyle kıyaslayalım. Amerika enflasyonla mücadele için Fed, Fed ne yapıyor? Faiz artışına gidiyor Bu enflasyonla mücadelenin temel yöntemlerinden biri. Ekonomi politikası, iktisat politikasının temel yöntemlerinden biri. Ama biz Türkiye olarak mesela bu enflasyonla mücadele konusunda farklı, bambaşka bir yöntemle bu yani, faizleri düşürüyoruz yani mesela. Yaklaşık son bir buçuk yıldır bu var. Yani... Aynen öyle. ya Burada başka söylemler de var. İşin içine mesela resesyon konusu da giriyor. Çünkü mesela Amerika faizleri artırıyor ama günün sonunda o faiz sınırını aşarsa da bir noktada resesyona itebilir. Yani durgunluğa itebilir ülkeyi. Türkiye mesela ne yapıyor? Biz resesyon istemiyoruz, büyüme istiyoruz diyor. Enflasyonla mücadele etmek için faiz indirimine gidiyor. Bu yani bu bir tartışma konusu. Bunun gerçekten çok saçma olduğunu düşünen ekonomistler de var. Bunu temellendirenler de var ama Dünyadan farklı bir yöntem uyguladığımız şu an çok açık. Evet. Burada da o belirtiliyor. Yani eğer ortodoks ekonomi politikaları yani herkes tarafından tüm dünya tarafından uygulanan politikalar uygulanmazsa yine dolardaki o yükseliş devam edecek yani burayı sınırlandıramayız çünkü bu zamana kadar bazı siyasi hareketlerle, bazı ekonomi politikalarıyla mesela kur koruma mevduatlarla dövizi tutuyorduk ama seçim sonucuna göre buradaki politikalarda da değişiklikler mesela olursa, farklı kararlar alınırsa mesela oradaki hareket de aslında doları etkileyebilir. Ya güven konusu da var günün sonunda aslında yani hani e, bizim herkes bir şey uygularken farklı bir şey uygulamamız sonuçta ekonomi olan güveni de azaltıyor yani e, enflasyon almış başını gidiyor bir noktada. Çünkü çünkü günün sonunda cebimizdeki parayla markete gidiyoruz ve marketten aldığımız şeyin fiyatını etkileyen şey de ne yazık ki döviz. Dolayısıyla yani tüketici de doların yükselmemesini istiyor. İthalatçı da doların yükselmemesini istiyor. Şirket karlılıklarını da etkiliyor. Tabii ki bundan olumlu etkilenen şirketler var. Onlara değineceğiz ama günün sonunda doların yükselmesi ekonomi açısından belirsizliklerin olacağı nedeniyle de sıkıntılı bir durum. Hatta şöyle bir durum var. Eğer dolar yükselecekse de gerçekten belli bir stabil üzerinde yükselmesi. Aksi takdirde ani bir dolar artışı veya aynı şekilde sert hareketler göstermesi, aşağı yönlü, yukarı yönlü ekonomiyi etkileyen bir durum. O yüzden dolar yükselecekse de gerçekten sert bir hareketle yükselmemesi lazım. Ama şöyle de bir durum var. Senin de söylediğin gibi şu anda mevcut bir para politikası var. Seçim sonucuna göre bu para politikası değişiklik gösterebilir. Hangi parti kazanırsa kazansın. Şu an hükümet de kazansa, muhalefet kesim de kazanmış olsa fark etmiyor. Bu para politikasının bir değişikliğe gitme durumu söz konusu. Ya bu tamamen hükümetin veya seçilecek partinin verebileceği bir karar. Baktığımızda da bu kararın doğrultusunda zaten yayınlanan raporlarda da gördüğümüz üzere seçimden sonra bir miktar doların artacağı yönünde. Bu daha sert hareketler şeklinde de olabilir veya daha stabil şekilde de olabilir. Yani o sert hareketleri biraz açayım mesela Standard Chartered az önce bahsettiğim bir giriş yaptım ama evet. tamamlamadım mesela. Diyor ki eğer 2023 yılında seçim sonuçlarına da bağlı olarak hedef e, belirtmiş dolar için bu hedef 20 TL. Yani aslında zaten şu anki baktığımızda şu an 19.28 evet. seviyesinde 20 TL çok yukarıda bir hedef değil. Ama mevcut politikalarla devam edilirse yani muhalefet gelse bile mevcut politikalarla devam edilirse hedefi 36 TL'ye koymuşlar. Çok ciddi bir hedef evet, yani. Hani 24'ü 25'i anlayabiliyorum ama 36 gerçekten çok yüksek baktığımızda yani dolar evet. TL için. Yani bunu ihracatçı şirket bile gerçekten isterken tereddüt eder. Çünkü bunun bir üretim maliyeti de söz konusu. Yani yüksek sert hareketler tabii ki bütün şirketleri doğrudan etkileyecektir. Tabii yani. Ülke ekonomisini etkileyeceği evet. için yani ben dolar kazanıyorum bana ne demek de bir noktada bir çözüm değil. Evet. Ama günün sonunda böyle bir tehlike varken bu tehlikeye karşı iyi konumlanmış şirketleri konuşalım biraz da Suat istersen. Evet yani başta da söylediğimiz gibi net yabancı para pozisyonu en yüksek şirketleri inceleyeceğiz bugün. Bunu incelememizdeki en önemli sebep eğer bir dolarda bir ani artış, sert hareket olacaksa bundan ne kadar az etkilenebiliriz? Hangi şirketler bunlardan daha az etkilenir? Bunları incelemiş olacağız. Portföy oluştururken, sepet oluştururken sadece bu şirketlere yatırım yapmak da bence doğru değil. Bir çeşitlendirmek lazım. İşte doların yükselmesinden kaynaklı kendinizi güvene almak istiyorsanız portföyünüzü bunlardan da oluşturabilirsiniz. Biz sadece bir hani seçenek olarak göstermiş olacağız sizlere. Aynen öyle. Listeye bakalım istersen. Evet. Ben listede aslında birkaç tane banka görüyorum. Bankalara değinelim çünkü bankalarda ekstrem bir durum da var. Hatta bir ay önce olması gerekiyor. O %5'lik net yabancı para pozisyonunda olma noktasındaki üst sınır %10'a çıkarıldı. Ama bir nokta daha var. Bu sınır zaten 4 ay önce %20'den %5'e düşürülmüştü, evet. değil mi? Yani bankaların döviz tutmaması yönünde bir karardı bu. Aynen. Biraz gevşetilmiş oldu aslında evet. karar. Geçtiğimiz ay alınan o üst sınırın biraz artırılmasıyla birlikte İş Bankası'nı görüyorum ilk başta ilk sırada. Evet, ilk sırada iş Bankası Bankası var. Bankanın 2022 yılı sonunda net döviz fazlası 13 milyar 513 milyon TL düzeyine ulaşmış durumda. İş Bankası'nı 12 milyar 470 milyon TL ile Aselsan takip ediyor. Aselsan'ın 2021 yılındaki net döviz pozisyonuna kıyasla şu ana baktığımızda net döviz fazlasını aslında %60 büyük %69 artırdığını görüyorum. Kendilerde birlik %61'lik bir artış var Aselsan'da. Belki takip etmeyen, bilmeyenler için de Aselsan hakkında kısa bir bilgilendirme. Verelim Savunma mi? sanayi alanında hizmet veren, faaliyet gösteren ve bu alanda üretim yapan bir şirket. Hem ihracat yapıyor, hem yurt içindeki talepleri karşılıyor. Dolayısıyla aslında güçlü bir şirket. Yani ne olursa olsun savunma aynı ihtiyacımız evet. olduğu için bir noktada. Yani temelleri sağlam ve gerçekten yani. ar-ge alanında da çok fazla proje üreten bir şirket. Hemen onun ardından Sabancı Holding'in geldiğini gözlemliyorum. Holding'in net döviz varlığında 2021 yılına göre %16,94'lük neredeyse 17'lik bir düşüş olmasına rağmen e, kasasında 10 milyar 758 milyon liralık bir varlığı bulunuyor bu noktada. Yani bir düşüşe rağmen hala Sabancı listeye ilk 3'ten giriyor. Hatta Sabancı Holding'in birçok iştiraki var. Enerjisa, Korsa, Birişa gibi. Yani gerçekten üretim hacmi yüksek şirketler bunlar. Özellikle Enerjisa'nın şarj istasyonları yatırımı, Korsan'ın endüstriyel tekstil alanındaki yatırımları. Birişanın keza aynı şekilde otomotiv e, sektöründe, yan sanayi sektöründe yaptığı yatırımlar tabii ki doğrudan Sabancı Holding'i de etkiliyor. Listenin dördüncü sırasına baktığımda Enka İnşaat'ı görüyorum Suat. Burada da 2021 yılına kıyasla net döviz fazlası %13,13'lük bir artış yaşamış ve 9 milyar 712 milyon TL olmuş. Enka İnşaat'la ilgili söylemek istediğim bir şey var mı? İnşaat sektöründe faaliyet gösteren güçlü bir şirket. Piyasa değeri bakımından da gerçekten piyasa değeri yüksek bir şirket. Yani Borsa İstanbul'un ilk onu içinde yer alıyor. Yakın bir zamanda bir sözleşmesi vardı o da önemliydi. Evet yakın bir zamanda 1.32 milyar euroluk bir projeye başladı. Ne projesiydi peki? Kuzey Makedonya'da otoyol projesine başlıyor. 1.32 milyar Euro'luk bir anlaşma imzaladı. Gerçekten şirketin karlılığına son derece katkı sağlayacak bir proje. Çok basit bir şekilde bu örnekten bile yola çıkacak olursak 1.32 milyar Euro'luk bir sözleşmesi var günün sonunda ve bu dövizle alakalı bir sözleşme. Dolar TL'deki yükseliş ya da işte atıyorum Euro'daki bir yükseliş, Euro TL'deki bir yükseliş doğrudan bu sözleşmeyi etkiliyor günün sonunda ve şirketin aslında geliri artıyor. günün Evet yabancı para pozisyonda da bir artış olmuş oluyor, söz konusu oluyor. Doğan Holding var 5. sıraya baktığımızda. %79,26'lık bir yükseliş kaydetmiş net döviz pozisyonunda bir önceki yıla kıyasla. Çok ciddi bir yükseliş. 8 milyar 717 milyon TL'lik net yabancı para pozisyonu şu anda bulunuyor. Hatta geçtiğimiz günlerde yine Doğan Holding alakalı bir gelişmeyi aktarmış olayım. E, Aytemiz Akayakıt hisselerini Rusya'da bir şirkete sattı. Ya yani Bu da e, şirket için önemli bir %50 gelişme. %50'sine sahipti evet, yanlış %50'sini Sattı. Lisenin bir sonraki ismi de yine bir banka, e, garanti bankası 7 milyar 954 milyon TL'lik bir e, yabancı net para pozisyonu bulunuyor şu anda. E, baktığımızda aslında e, 2021 yılına kıyasla %49'luk bir düşüş var. E, yabancı para pozisyonunda Garanti Bankası'nın ama yine de listeye girmeyi başarmış. Çünkü yani bankaları konuşmuştuk evet. aslında yine ama. Yani bankaların genel bir politikası daha doğrusu BDDK'nın uyguladığı bir politikaya göre bunu uygulamak zorunda. Listenin bir diğer şirketi Türk Telekom. Türk Telekom'da 7 milyar 870 milyon TL'lik bir net yabancı para pozisyonu var. 2021 yılına kıyasla net para pozisyonu bu arada %117,63 yükseltmiş evet. yani. Çok, çok ciddi. E, çok ciddi ve bu e, bir şirket yönetiminin aldığı bir karar. Yani yani baktığımızda Türk Telekom ...ihracatçı bir şirket değil. Yurt içine daha çok hizmet veren bir şirket. Ama burada şirketin politikası da önemli. Yani şirketin net yabancı para pozisyonundaki bakış açısı da etkili bu artışta. Kesinlikle. Yani listenin diğer isimlerini yine ekranda veriyor olacağız. Akbank var, GSD Holding'i görüyorum, Anadolu Grup Holding, Anadolu Efes, Alarko Holding... ...Doğuş Otomotiv, Coca-Cola İçecek ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası yine bir banka tabii. Listede yer alıyor. Asıl konuşmak istediğim bir diğer konu da aslında ya tamam net yabancı para pozisyonu olan şirketler evet güçlü çünkü zaten dövizi var yani evet. o şirketin yani hani döviz yükselse bile bu şirket bundan olumsuz etkilenmez günün sonunda. Bir de bir diğer nokta var. Onları da ayrıştırmak gerekiyor. Güçlü ihracat yapan şirketler. Çünkü ihracat yapan şirket günün sonunda döviz getirisi elde ediyor. Döviz getirisi elde eden şirketin de yani dövizin yükselmesi işine gelir günün sonunda. Bu şirketleri konuşalım mı biraz? Yani ihracatçı şirketlerin de gerçekten hani döviz karşısında güçlü olduğunu her zaman dile getiriyoruz. Bunun en büyük sebebi senin de söylediğin gibi satışlarını yurt dışına yapması ve oradan elde ettiği bir döviz geliri. Baktığımız zaman geçtiğimiz sene ihracatı yüksek olup da gerçekten yatay seyirde devam eden şirketler de oldu. Bunun 呃。 En büyük örneklerinden bir, bir tanesi Vestel Beyaz Eşya çünkü Vestel Beyaz Eşya Avrupa'ya ihracat yapan bir şirketti. İşte Avrupa'da yaşanan ekonomik kriz, global piyasalarda yaşanan aynı şekilde ekonomik kriz tabii ki Vestel Beyaz Eşya'yı da etkiledi. Ama günün sonunda şu an baktığımızda da ihracatçı şirketlerin tekrar bu potansiyele sahip olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü şimdi güzel bir noktaya değindim bu arada. Yani evet bu veriler bir filtreleme yapmamıza yardımcı oluyor. Ama günün sonunda her şirketin kendi özelinde ince incelemesini yapmamız gerekiyor. Yani işte mesela Vestel örneğini verdiğin gibi, evet. evet ihracatçı bir şirket ama günün sonunda baktığımızda Avrupa'da bir kriz var ve Avrupa'ya satış yaptığı için bundan etkileniyor. Yani şirketleri kendi e, dinamiklerinde incelemek gerekiyor. Mesela baktığımızda şu anda ihracatta gıda sektörü ön plana çıkıyor. Evet. Yani e, yüzde olarak da ihracat yüzdesi olarak da bizim gerçekten gördüğümüz işte Firgo gıda var yani ya da işte Elit Natural organik gıda şirketi var. Yani genel olarak gıda sektörünün e, ihracatla baskın olduğunu gözlemliyoruz. İlk sırada ama kasa emtia petrol yer alıyor mesela ihracatı yüksek şirketler arasına baktığımızda %98'lik bir e, ihracat oranı var. Yani satışlarının %98'ini ihracat yöntemiyle yapıyor. %2'lik kısmını sadece yurt içi piyasalarına satıyor. Evet yani bir, onun hemen ardından Frigo geliyor az önce söyleyeyim %93'lük evet. bir e, ihracat oranına sahip. Baktığımızda 3. sırada Türk Hava Yolları da yer alıyor. %91'lik bir e, ihracat oranı var. Türk Hava Yolları da Avrupa'nın en büyük havayolu şirketi seçildi. Çok ciddi bir ihracat oranı var. Baktığımızda aslında Türk Hava Yolları ne ihracatı yapıyor? Aslında hizmet ihracatı yapıyor yani çünkü hani bu uçuşların hepsi aslında bir hizmet ihracatı günün sonunda yurt dışında yapılan uçuşlar vesaire ve sadece kendisini etkilemiyor. Mesela sağlık turizmi Türkiye'deki özellikle çok gündemde. Ya da işte Türkiye'nin önde olduğu bazı üretimsel ürünler var. Bunların yurt dışına gitmesi hep Türk Hava Yolları'nın aslında o uçuş kanatlarında değil mi? Yani şey bir başlıkta görmüştüm. Hani Türkiye'nin ihracatı Türk Hava Yolları'nın kanatlarında diye. E sadece kendisinin ihracat oranı değil, aslında diğer sektörlere de etkisi çok yüksek Türk Hava Yolları'nın. Evet. Uçuşlarının daha doğrusu. Pandemi döneminden sonra hem turizm sektörü özellikle turizm sektöründe çok ciddi bir artış yaşandı. Bu artışla beraber en olumlu etkilenen şirket de Türk Hava Yolları oldu. Türk Hava Yolları ile birlikte dediğim gibi birçok sektörde aslında olumlu yönde etkilenmiş oluyor. Hı. Türk Hava Yolları ile birlikte aslında ihracatçı şirketlere baktığımızda Türk Hava Yolları'nın yanında e, otomotiv sektöründe Ford Otosan, Tofaş, Türk Traktör veya cam sektöründe şişe cam gibi aslında birçok şirket de var. Yani ihracatçı şirketlerimiz oldukça fazla. E, tabii ki bunlar doların e, ani bir yükselişinde mutlaka olumlu anlamda etkilenebilecek şirketler. Çok haklısın. Bazen ülke ekonomisi zor zamanlardan geçebilir. Mesela seçim de böyle bir zamandır yani çünkü belirsizlik evet. var. Yani en kötü belirli bir şey bile belirsizlikten daha iyidir. Sonrasında da belirsizlik var. Yani hani hükümet değişse de bir belirsizlik var, değişmese de ayrı bir belirsizlik var. Dolayısıyla böyle zamanlar her zaman zordur ama borsa yatırımcısı, gerçekten yatırımcı olan, uzun vadeli yatırımcı olan, Tunca Hoca'nın dediği gibi şirketlere yatırım yapanlar bilir neye yatırım yapacağını, nasıl konumlanacağını. İşte bu zor zamanlardan hangi şirketlerin daha iyi çıkacağını. Bu hem Türkiye'de Borsa İstanbul'da böyledir hem de ABD tarafında da böyledir. Mesela defansif hisseler vardır. Evet. Yine mesela şu anda da dolar yükselecekse doların karşısında defansif olabilecek hisseler hangileri? Bu işte dövize olan şirketler ya da ihracatı güçlü şirketler. Dolayısıyla gerçekten yatırım yaparken bazen zor zamanlar da sizin iyi konumlanmanıza fayda sağlayacak zamanlardır. Ya bazen bir şeyler düşüşteyken almak faydalıdır Ya da işte bir şeyler düşecekse mesela karşısında düşmeyecek tarafta olmak faydalıdır. Çok fazla yatırım tavsiyesine girmeden konuşmak istiyorum özellikle. Ama yani özellikle bu bölümü yapmak istedik. Yani dolardaki yükseliş ne olacak? Dolardaki o belirsizlik ne olacak? Biraz bunları konuşalım. Hedefleri belirtelim. Ve hangi şirketler bu konuda daha güçlü durabilir bunları belirleyelim de. Umarım keyif almışsınızdır yayınımızdan. Suat seni de ağzına sağlık. Çok keyifliydi gerçekten. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim öyleyse. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.